Türkiye'de birçok kuruluşu, kurumu, özel sektör kuruluşları da dahil kuranlar bin dört yüz on altılılarmış meğer. Ee, ve biz dedik ki bir grup arkadaş, acaba biz dünyadaki bütün bin dört yüz on altılıları, yani bin dört yüz on altı sayılık ecnebi memleketlerde e, okutulacak talebeye dair kanun e, hükmünce yurt dışına gönderilen bursiyerleri bir araya getirip bir grup oluşturabilir miyiz dedik. Ve o zaman için aşağı yukarı e, dört yüz kişiyi bir araya getirdik.
Şimdi bir saniyenizi almak istiyorum müsaadenizle. Şöyle ki şimdi kanunun yılı bin dokuz yüz yirmi dokuz ve siz e, bin dokuz yüz doksanlı yılların ilk yarısında böyle bir girişimi akıl ediyorsunuz.
Evet, evet. Evet, evet.
Ve biz bu giden kişileri nasıl toplayabiliriz?
Evet, evet.
Şu an ne yapıyorlar?
Evet.
Hakikaten mükemmel ve müthiş bir şey. Çünkü niçin biliyor musunuz? Yani bugün insanlar yurt dışına gidiyorlar, dönüyorlar, üniversitelerde göreve başlıyorlar.
Evet.
Ama bunların bilgilerinden, birikimlerinden, deneyimlerinden yararlanacak bir havuz olması, bu kişilerin takip edilmesi, hakikaten doğru kişiyi seçmiş miyiz?
Evet. Evet.
Doğru kişiler mi gitmiş? Neticede bunlardan belki daha da önemli olan şey, bunları doğru yerlerde çalıştırıyor muyuz? Doğru kademelerde çalıştırıyor muyuz?
Evet.
Herhalde bu biraz önce söylediğiniz, hani e, sonradan başlayarak da bir şeyleri çok iyi yapabilirsiniz. Hatta öne bile geçebilirsiniz. Yeter ki insan kaynaklarını gerektiği şekilde kullanabilme becerisine sahip olalım diyorsunuz.
Evet, evet. Evet, evet.
Bu, bu çok önemli bir nokta. Bugün e, zannedersem hükümetin de böyle girişimleri var ama herhalde sizin bu girişiminizden e, haberleri yok. Yani olsa en azından orada bir birikim ve bir, bir insan portföyü var neticede, değil mi?
E, bilemiyorum haberleri var mı ama onlar da aslında e, anladığım kadarıyla, ben de izliyorum basından, benzer bir projeyi yürütüyorlar. Bir veri tabanı oluşturuyorlar. Biz de bunu denedik. Başarabildik mi? Başaramadık. En temel sebep e, kaynak yetersizliğiydi. Çünkü bizimki tamamıyla gönüllü bir örgütlenme süreciydi. Ama devletin bunu e, çok daha organize yapabileceğini düşünüyorum ben. O dönemde e, Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarlığı'yla e, görüştük. Onlar destek vereceklerini söylediler. Sonra çok can sıkıcı bir gerçekle karşı karşıya kaldık. Kayıtların beklediğimiz kadar iyi tutulmadığını gördük. İnternetin verdiği imkanları kullanarak insanlara sanal ortamda ulaşmaya çalıştık. Bakın şunu söylemem lazım. E, yabancı sermayeyi konuşurken hani denetlenmeli mi, işte bu ölçüde serbest olmalı mı, her gelen sermayenin e, ülkeye katkı sağlayacağını garanti edebilir miyiz? Bunlar önemli sorular. Bu soruların üzerinde ayrı ayrı saatlerce konuşmak mümkün.
Evet.
E, sonra yerli otomobili falan andık. E, şunu söylemeye çalışıyorum ben. Aslında sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi insan kaynaklarının doğru kullanımı, belli bir program dahilinde kullanımı ve gerçekten etkin kullanımı akla gelmeyecek, baştan cesaret edilmeye, edilemeyecek kadar uzak görünen ihtirasta, o düzeyde projelerin bile hayata geçirilmesi mümkün kılabilir. Dünyanın her yerinde, kendi alanlarında son derece iyi yetişmiş uzmanlarımız var. Bunların önemli bir kısmı da emin olun bizzat devletin kaynaklarıyla okutulmuş insanlardır. O insanları bu ülkeye çekmek, yani bir nevi tersine göç başlatmak, beyin göçü anlamında söylüyorum, çok kolay bir şey değil. Çünkü o insanlara uygun koşulları, araştırma yapabilecekleri ortamları e, sağlayamıyorsanız onları Türkiye'ye çekmeniz çok kolay olmayabilir. En azından ilk etapta. Ama şunu söyleyeyim size, benim çok sayıda arkadaşım var. Dışarıda yerleşik olup bu şekilde kendini ispatlamış ve bulunduğu ülkelere büyük katkılar sağlayan, bilim dünyasına büyük katkı sağlayan insanlar bunlar. Büyük bir heyecanla ülkelerine katkı sağlamak istiyorlar. Bulundukları yerlerde bile onların katkı sağlamasını mümkün kılabilirsiniz. Ama bütün mesele bir network'ün İngilizce tabiriyle ya da bir ağın, bir ilişkiler ağının organize edilebilmesi. Zannediyorum bugün resmi makamların bu yönde bir takım girişimleri var ve ben bu tür girişimleri büyük bir heyecanla destekliyorum. Ee, İşte bu tür girişimlerin arkasından Türkiye'nin kendi uçağını yapabilmesi için, kendi otomobilini yapabilmesi için tabii ki zamana yayarak, tabii ki bir takım teknolojilerin inşa edilmesini e, mümkün kılarak e, zaman içerisinde e, ihtiraslı bir takım şeyler gündeme gelebilir. E, şu, bağışlayın, e, belki sormak istediğiniz bir soruya, e, başka bir soruya geçmeden önce şunu söylemem lazım.
Buyurun, buyurun, buyurun.
E, İnsan hakikaten çok önemli. Ve e, o insanın önemi e, aslında Batı'nın sanayileşme sürecinin içinde de gözlerin önüne düşebiliyor okuduğunuz zaman. Şu kitabın içerisinde var. Yani e, sanayi devriminin hemen akabinde Hollanda'nın İngiliz sanayisine kıyasla çok daha ileride olması karşısında İngiliz devletinin insanları kaçırarak Hollanda'dan, Belçika'dan, e, tarihteki tabiriyle aşağı ülkelerden, yani deniz seviyesinin altında kalan topraklardaki ülkelerden insanları kaçırarak, insanlara daha büyük finansal imkanlar temin ederek nasıl teknoloji transfer etmeye çalıştığının örneklerini okuduğunuz zaman diyorsunuz ki kendi ülkenizin yetiştirip de dünyanın başka yerlerine sunduğu insanları Fiziksel olarak bu topraklara çekemeseniz bile zaten gönülleri bizde olduğuna göre acaba nasıl organize edebilirsiniz? Nasıl e, yani Türkiye'ye eşik atlatacak, atlatacak, Türkiye'ye büyük mesafe aldır, aldırabilecek projelere dahil edebilirsiniz? Bunu düşünmek lazım.
Şimdi ben hemen şöyle söyleyeyim. Yani e, İngiltere dediniz, kaçırdı o insanlar.
Evet, evet.
Biz de yaptık aynı şeyi ama biz bu ülkeden kaçırdık herhalde.
<laughs> Çok doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Yani neticede e, belki de hala kaçırmaya da devam ediyor muyuz e, bilmiyorum.
Evet, evet. Maalesef, maalesef, maalesef.
Ama e, mesela siz bunu anlatırken hatırıma e, Amerikan uzay yolculuğu geldi.
Evet.
Satürn roketlerini, Apollo roketlerini Wernher von Braun, bir Alman e, mühendis ve ya Almanların hem makine mühendisliği konusunda hem diğer konularda çok önemli bir yeri var.
Evet, evet, evet.
Ama kitapta hiç hoşuma gitmeyen, beni çok e, şey şaşırtan bir e, başlık da vardı.
Evet.
Ona çok kısacık deni, e, değinmek istiyorum.
Nedir o?
Yani Almanlar, tembel Japonlar ve hırsız Almanlar, bazı kültürler ekonomik kalkınma becerisinden yoksunlar mı?
<laughs> Evet, evet, evet.
Şimdi buna müsaadenizle çok kısacık e, değinelim.
Lütfen, lütfen.
Ha, siz değineceksiniz. Ben sizin değinmenizi istiyorum. Yani buna çok kısacık değinelim. Sonra e, e, önemli addettiğim bir iki tane daha sorum var. Onları sormak istiyorum. Yani burada hani Almanları e, taklitçi olarak mı e, göstermeye çalışıyorlar, yoksa hani tembel Japonlar diyorsunuz. Bu tabi burada bir ironi var muhtemelen. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, Japonların e, tembel olmadığı nasıl olduğunu bütün dünya gördü.
Tabii, tabii. Evet.
Ama işin içerisinde bir kültürel faktörden, bir kültür parametresinden bahsediliyor. Bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz, yoksa okuyucularımız kitaptan okusunlar, başka soruya mı geçeyim?
<laughs> Okuyucularımız tabii kitaptan okusunlar ama bakın o, o sözünü ettiğiniz bölümde e, şöyle başlıyor. Müsaade ederseniz oradan bir iki şey okumak istiyorum.
Buyurun.
Diyor ki Avustralyalı bir yönetim danışmanı gelişmekte olan bir ülkedeki pek çok fabrikayı gezdikten sonra kendisini davet eden hükümet yetkililerine şunları söylemişti. Ucuz iş gücünüz hakkındaki izlenimim onları çalışırken görünce kısa sürede hayal kırıklığına dönüştü. Ücretlerinin düşük olduğu şüphesiz fakat verimleri de öyle. Adamlarınızı iş başında görmek bana sizin zamanı umursamayan, halinden memnun ve rahat bir ırk olduğunuzu hissettirdi. Konuştuğum bazı yöneticiler bana milli kalıtsal alışkanlıkları değiştirmenin imkansız olduğunu anlattılar. Sonra devam ediyor kitap. Diyor ki anlatılan ülke Japonya. Ve yıllar önce yine İngiltere'de bir arkadaşım vardı, bir Japon. Toshiba'ya çalıştığını anlatırdı. Nasıl çalıştığını anlatırdı. Günde on dört saat çalıştığını anlatırdı. Çalışmaktan evlenmeye fırsat bulamadığını, çalışmaktan içki, sigara gibi alışkanlıklar edindiğini anlatırdı.
Ve bütün Japonya için aynı şeyleri anlatırdı. Bakın bugün Japonya deyince aklımıza gelen görüntüyle o yönetim danışmanının Avustralya'dan Japonya'ya gidip yazdığı raporda yer verdiği görüşler arasındaki farkın büyüklüğüne bir dikkat edelim. Ve burada e, Hayun Chang, ki kitabın yazarı da bir Koreli, çok çalışan bir e, halkın evladı o da ve eşik atlamayı başarmış, e, fakirlerin arasından zenginlerin arasına karışmayı başarmış bir ülkenin e, mensubu, bir ferdi. Şunu anlatıyor, diyor ki bazı ülkelerin kültürel sebeplerle sanayileşemeyeceğini, kalkınamayacağını iddia eden görüşler ortalıkta dolanıyor.
Ama bunlara çok itibar etmeyelim diyor.
Ama bunlara hiç itibar etmeyin. Çünkü diyor düne kadar Japonlara tembel, Almanlara hırsız deniyordu. O kadar çok e, ikna edici argümanlarla bunları alt alta koyup anlatıyor ki hikayesini. Ve biz de öyle değil miyiz? Kendi kendimize bazen konuşurken ya biz yapamayız, biz beceremeyiz, bu ülkeden bir şey çıkmaz.
Evet, biz yapamayız bu işi. Çıkmaz.
Ama Atatürk ne diyor yıllar önce? Savaştan çıkmış, yıllar boyunca o savaşlarda kendine olan özgüvenini yitirmiş, henüz bir millet olma aşamasında olan bir milleti ayağa kaldırmak için ne mutlu Türk'üm diyene diyor. Bakın bazıları yanlış anlıyorlar o ifadeyi. Benim anladığım, o yanlış anlayanların anladığının çok ötesinde bir ulusa özgüven aşılamak için söylenmiş bir söz bu. Ben öyle algılıyorum. O ulus ki o ateşin içinden çıkıp, İzmirliler çok iyi bileceklerdir. Dedelerinden dinlemişlerdir muhakkak. dokuz Eylül'de İzmir'in kurtuluşundan önceki aşamaları, o noktadan bugünkü Türkiye'yi inşa eden, işte ne kadar bazen kendimizi beğenmediğimiz yönünde ifadelerimiz olsa da, inançlarımız olsa da biz değil miyiz? Aslında nelere muktediriz? Ben öğrencilerime hep şunu söylüyorum fırsat buldukça. Çünkü insanların başarılı olabilmeleri için her şeyden önce kendilerine özgüvenlerinin olması gerekiyor.
Kesinlikle. Doğru.
Ve her şey sizin elinizde diyorum. Ülke için de aynı şey geçerli. Her şey bizim elimizde.
Doğru.
Her şey bizim elimizde.
Kesinlikle. Şimdi yani kitaba çok sık atıfta bulunuyoruz ama bir noktada da yollar kesişiyor. Yani aklın yolu bir.
Kesinlikle.
Yani bu, bu konuyu tartışırken kitabın içinde yer alan bölümler karşımıza münferiden çıkabiliyor.
Tabii ki.
Şimdi orada ilginç bir kavram var. Belki birazcık böyle farklı bir tarafa doğru seyredecek sohbetimiz. Orada merdiveni itmek diye bir kavramdan bahsediliyor. Yani merdiveni itmek. Mesela orada merdiveni itmek konusunda mesela Yani çocuklar da yapar bunu. Mesela bir ağaca çıkarsınız.
Evet. Evet.
Kayısı, şeftali toplamaya. Şimdi birisi e, ayağınızın altından merdiveni alır.
Evet.
Siz aşağı inemezsiniz. Ya da siz ağaca çıktınız, merdiveni yukarı çekersiniz.
Evet.
Kimse gelmesin, ben yiyeceğim hepsini. Herhalde bu ikinci e, anlattığım örneğe daha uygun değil mi? Merdiveni itmek.
Kesinlikle. Evet, evet.
Bu konuda yani merdiveni kim itiyor? <laughs> Kim merdivenle nereye çıkıyor? Bunlara bir değinebilir miyiz lütfen?
Şimdi e, kitabın anlattığı hikayeye bakılırsa ki Chang'ın, bu arada Chang'ın kim olduğunu söylememiz lazım. Yani e, seyircilerimizin bilmesinde fayda var.
Lütfen buyurun.
Chang, Ha-Yun Chang, Cambridge Üniversitesi Ekonomi Fakültesi'nde öğretim üyesi, doçent. E, kalkınma iktisadı çalışıyor ve e, çok alışık olunmayan söylemleri, ifadeleri var. Kendisini solcular sevmiyorlar. Kendisini sağcılar da sevmiyorlar.
O zaman başarılı.
Yani o da öyle diyor. De- demek ki diyor başarılıyım. Yani beni onlar ya da bunlar sevmiyorlarsa söylediğim şeyler demek ki üzerinde düşünülmeye değer şeyler diyor.
Kesinlikle.
Şimdi daha önceki kitaplarından bir tanesinin adı aynen söylediğiniz şey. E, merdiveni itmek.
Ha, bu konuda kitap da yazmış.
Tabii tabii, tabii bu ismi taşıyan bir kitabı var ve aslında o, o ifadenin kitabın içerisinde yer alması daha önceki kitaba dayanıyor bir noktadan sonra.
Aa, adı bu. Ha, demek ki oradan taşımış bu ismi. Tamam. Anladım.
Merdiveni itenler Chang'a göre daha önceden sanayileşmeyi başarmış olan ülkeler. Onlar sizin söylediğiniz gibi ağaca çıkmışlar ya da çatıya çıkmışlar ama arkadan gelen çocukların çatıya çıkmasını istemiyorlar. Bir taraftan oyun alanının düzleştirilmesi gerektiğini söylüyorlar sürekli. İngilizce ifadesiyle e, level playing field'ın şart olduğunu söylüyorlar. Oyun alanını düzleştirmeliyiz. Onun için bütün ülkelerin eşit şartlarda mücadele edebilmesini sağlayacak koşullar oluşturmalıyız diyorlar. Ama diğer taraftan şunu ihmal ediyorlar. Kendileri büyük ağabey olmuşlar ama arkadan gelenler onlardan çok küçükler daha, çok çelimsizler. Ve bu oyun alanını düzleştirmek ifadesiyle bir bakıma merdiveni itmeye çalışıyorlar. Ki arkadan gelenler peşlerinden tırmanıp kendileriyle çatıda aynı seviyede olamasınlar diye. Bu bence doğruluğu yanlışlığı bir tarafa, üzerinde düşünülmeye değer bir düşünce. Ben şahsen bu düşüncenin üzerinde düşünmeye değer olduğu kanaatindeyim. Çünkü dünyanın bugünkü haline baktığımızda buna ilişkin ciddi emareler var. Bakın içinden geçiyor olduğumuz krizi düşünelim. Dünya iki bin yediden bu yana Amerika Birleşik Devletleri'nden başlayan ve bütün dünyaya dalga dalga yayılan, bugün hemen Ege'nin öteki tarafındaki Yunanistan'ı kasıp kavuran, Portekiz'i sızım sızım sızlatan, bizi bile kenarından kıyısından da olsa etkileyen büyük bir krizi yaşıyor. Ve bu krizin aşılması için sanayileşmiş ülkelerin uyguladıkları politikalara baktığımız zaman son beş yıl zarfında hayretlere düşüyorsunuz. Hayretler içinde kalıyorsunuz. Diyorsunuz ki bunlar düne kadar, hatta bugün bile bize söyledikleriyle ters düşen politikalar değiller mi? O zaman diyorsunuz ki acaba Chang doğru mu söylüyor? Acaba birileri merdiveni mi itmeye çalışıyor? Ama neden?
Güç.
Bilemem. Yani güç diyebilirsiniz, başka şeyler söyleyebilirsiniz.
Gücü elde tutmak için. E bakın çok özür dilerim. Lütfen söyleyeceklerinizi unutmayın.
Buyurun lütfen.
Şimdi ben e, siz bunları anlatınca hatırıma şu geldi. Şimdi Türkiye uçak yapacak.
Evet.
Savaş uçağı tabii ki.
Evet.
Neticede savunma, güvenlik ki en önemli stratejik metalardan bir tanesi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, Türkiye şu anda yapıyor zaten e, assembly e, çerçevesinde, yani montaj.
Evet. Evet. Evet.
Ama asla ve asla mesela buna ilişkin yazılım ve yazılımın olduğu kodları size vermeyeceğiz diyor.
Evet. Evet.
Gazetelerde ne yazıyor?
Evet.
Diyor ki bu kodlar dünyada sadece iki ülkede var. Bu, bu seri uçaklarda Amerika ve İsrail.
Evet. Evet.
Yarın öbür gün bir savaş olduğu zaman Türkiye hangisi dost hangisi düşman asla tanıyamayacak. Ama diğerleri hangi uçağın kime ait olduğunu görecek. E şimdi bu da bir merdiven itme değil mi?
Yani bakın e, akıl, akıl ne kadar muhteşem bir şey değil mi?
Yani.
Yani sadece aklı kullanarak neyin doğru, neyin yanlış olduğunu algılama kapasitesine sahip insan. Ee, bir şeyler yanlış belli ki. Birileri doğru söylemiyor. E doğru ne? Doğrunun ne olduğunu anlamaya çalışırken bakılması gereken temel unsurlardan bir tanesi bence şu sorunun cevabında yatıyor. Kim bu işten ne kazanıyor? Bu soruya herhangi bir konu söz konusu olduğunda, gündeme geldiğinde verilecek cevap o üzerinde durulan e, tartışma konusunun içeriğine bağlı olarak aslında nerelere özellikle bakılması gerektiğini ortaya koyuyor. Şu bir gerçek ki Türkiye aslında birçok şeye muktedir olan bir ülke. Bu ülkenin nüfusu genç. Bu genç insanlar gelecek konusunda umutlanmak istiyorlar. Bu insanlara iş vermek lazım. Bu insanlara ekmek vermek lazım. Bu insanlara geleceğe ilişkin ışık göstermek lazım. Dolayısıyla ülkenin daha çok üretmesini sağlamaya çok ciddi şekilde ihtiyacımız var. Peki kim yapacak bunu? Biz. Doğru, kimi yerde yabancı sermayenin desteğini de alacağız. Kimi yerde kendi sermayemiz yetecek. Kimi yerde bizim sermayedarımız dışarıya çıkacak, başka ülkelere açılacak, şirketler kuracak, şirketler satın alacak.
Oradaki faaliyetlerini buradaki faaliyetleriyle destekleyecek. Sermayeyi bu topraklarda biriktirmek için dışarıya gidecek ama. Oralarda, oralarda biriktirmek için değil, bu topraklarda biriktirmek için.
Yani koşullar orada elverişliyse gitsin orada yapsın bu işi diyorsunuz değil mi?
Tabii, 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 tabii ki, tabii ki. Bakın, e, başka bir konu bu. Bugün için süremizin yeteceğini sanmıyorum. Ama e, bazıları mesela yıllarca bu ülkede Türk girişimcisinin yurt dışında yatırım yapmasını, yurt dışında şirket satın almasını, yurt dışında istihdam yaratmasını bu ülkeye zarar veriyor, sermaye kaçıyor anlamında değerlendirdi, düşündü.
Halbuki çok yanlış değil mi?
Kesinlikle yanlış. Bakın, e, çok sevdiğim bir örnek var. E, benim örneğim, öyle olduğunu zannediyorum en azından. E, doğrudan yatırımlarla başladık. Doğrudan yatırımlarla bitirelim isterseniz. Zannediyorum çok kısa bir süremiz var.
Tabii ki.
E, doğrudan yatırımlar aslında birilerinin cebine bir tohum koyup dışarıdaki topraklara, başka topraklara, yabancı topraklara gidip o tohumu ekip ağaca çevirmesidir.
Evet, bir beş dakikamız var.
Tohumla gidersiniz, ağacınız olur. Ağacın meyvelerini toplarsınız, satarsınız, cebinize giren parayı tohumu alıp geldiğiniz yere götürürsünüz. Türkiye'ye gelen yabancı sermaye bunun için gelir. Gelir, tohumu eker, ağacı ağacı olur bu topraklarda, meyveyi toplayıp götürmek ister. Türk girişimcisi de aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Gidiyor başka topraklara, mümbit topraklara, bereketli topraklara tohumunu ekip meyvesini buraya taşımayı hedefliyor. Yani aslına bakılırsa konuştuğumuz bütün konular, ülkeye gelen yabancı sermaye konusu, ülkeden çıkan yerli sermayenin dışarıdaki yatırımcı kimliğinin oluşması konusu, insan kaynaklarının gerektiği gibi kullanılması ya da kullanılamaması konusu, e, kitabın içinde anlatılan hikayeler ya da ne bileyim yani bunlarla ilişkilendirilebilecek ne varsa şu, şu öze değiniyor. Zenginleşmemiz lazım.
Peki ben bu noktada şunu sormak istiyorum Emin Bey. Çin ve Hindistan.
Evet.
Şimdi bir takım tahminler yapıldı. Bundan bir dört beş sene önce yanılmıyorsam, belki daha önce de olabilir. iki bin elli yılında dünya nasıl olacak diye sanırım Goldman Sachs'ın bir çalışmasıydı.
Evet. Evet. Hı hı, evet.
İşte Çin iki bin elliye gelince en büyük birinci ekonomi, ikinci ekonomi falan olacak.
Hı hı, hı hı.
Ve Çin şimdi ikinci ekonomi, yani iki bin elliye gelmedik.
Evet.
Daha iki bin on ikideyiz.
Evet. Evet.
Şimdi bu rüzgar, bu eğilim Çin ve Hindistan. Acaba ülkemiz bu konularda, hani her taraf Çin malı deniliyor.
Evet.
Çin'in müthiş bir e, dominant e, konumu var. E, kalan üç dört dakikamız içerisinde Bu konuya e, değinme imkanımız olabilir mi acaba? Yani bunlar nasıl oldu birdenbire hiç böyle açlık, fakirlik, kişi başı düşen iki yüz üç yüz dolar gelirlerden birdenbire atom bombası yapma, uzaya uydu gönderme, yüksek teknoloji, güçlenmiş bir ordu, Çin malları her yerde, stratejik önem iki buçuk trilyon dolarlık bir döviz rezervi.
Evet.
Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet. Tabii ki aslında e, bu noktaya değindiğiniz çok iyi oldu. Aslında bu nokta bence e, bütün tartıştıklarımızı kapatmak için, e, çerçeveye bir e, derleyip toparlamak için, bir çerçeveye sokmak için çok iyi bir e, nokta. Çünkü ne yaptılar da bu noktaya geldiler sorusunun cevabı bizim yapmadıklarımızı yaptıkları.
Evet.
Neyi yaptılar? İşte bu kitapta anlatılanları yaptılar. Akıllarını kullandılar, kendi yetilerini kullandılar, yabancı sermayeyi ülkelerine çektiler ama ne olursan ol gel anlayışıyla değil, bana bir şey verebileceksen gel anlayışıyla.
Hala Çin'e yatırım yapmak çok zor değil mi?
Kesinlikle evet. Ee, kendi sermayedarlarını, kendi girişimcilerini, kendi şirketlerini kimi zaman devletin desteğiyle de başka topraklara gönderdiler. Teknolojiyi öğrendiler. Sonra üstüne kendileri geliştirip ilave bir şeyler koydular. Kendi pazarlarını öyle ne olursan ol gel deyip açıvermediler. Bana bir şey vereceksen gel diyerek kontrollü açtılar. Yani onlar en nihayetinde belli bir istikamete doğru organize, akıllarını kullanarak kendi yeteneklerini geliştirmek yönünde dikkatli adımlar atarak geldiler. Ve bakın, hani Türkiye Çin olabilir mi? Olamaz tabii ki. Türkiye Hindistan olabilir mi? O da pek mümkün değil. Ama Türkiye'de kendi bölgesinde son derece güçlü, sadece siyasi anlamda değil, o siyasi gücü ekonomik, teknolojik bir takım e, altyapı unsurlarıyla desteklemezseniz hiçbir zaman ama hiçbir zaman siyasi gücünüzü de e, bağımsızlıkçı ve kendi çizginizden kontrol edilebilir bir istikamete sokmanız mümkün değil.
Evet.
E, ama Türkiye bence o potansiyele sahip ve Türkiye eminim önümüzdeki dönemde iki bin yirmi üçe kadar mesela bunu gerçekleştirmek yönünde bugüne kadar yeterince e, ayağı sağlam yere basmayan adımların karşılığında daha iyi adımlar atabilecektir diye ümit ediyorum.
Sahip. Peki. Emin Bey çok teşekkür ediyoruz. Gerçi birkaç tane sorumuz var ama onlara e, yanıt veremedik maalesef. Belki onların yanıtlarını sizden alıp önümüzdeki hafta o yanıtlarla başlarız. Emir Çetinkaya'ya soruları için teşekkür ediyoruz. Yanıt veremediğim için özür diliyoruz. Efendim bir programın daha sonuna geldik. Emin Akçaoğlu son derece önemli, son derece stratejik e, ipuçları da içeren e, konuşması, görüşleriyle programımıza ve izleyicilerimize ışık tuttu. Özellikle bugün teşvikler açıklandı. Bu teşvikler üzerinde uzun süre konuşulacağı benzer. Ee, İnşallah fırsat olursa sizinle tekrar e, yine böyle bir programda bu teşvik konusuna ve teşvikle acaba istenilen noktaya gelebilecek miyiz? Ya da geliyor muyuz? Bu konuyu sizinle tekrar tartışmak dileğiyle diyerek izleyicilerimize iyi akşamlar diliyorum.
Çok memnun oldum. Teşekkür ederim.